Şimdi iki soru soracağım. İnsan mukaddes bir varlık mıdır yoksa suistimal edilmesi gereken bir varlık mıdır? Herkes söz olarak olur mu öyle şey? Tabii ki mukaddes bir varlığız diyecek. Peki ya eylem olarak neden birbirimizi bu kadar suistimal ediyoruz? Çünkü bencillik, hoyratça davranmak, birbirimize zarar vermek, birbirimizin üstüne basmak, birbirimizin önüne geçmek bir alışkanlık haline döndü. Oysa Neşet Baba türküsünde nasıl söylüyordu? Can yıkıp kalp kırma ey insanoğlu, senin de gül rengin solacak bir gün. Her canlının kalbi Allah'a bağlı, herkes ettiğini bulacak bir gün. Görmüyor musun gökte parlayan günü, hangi güç soldurur onun rengini? Allah şahit etmiş sana bu canı, amel defterleri dolacak bir gün. Garibim, ölmeden kendini tanı, unutma o hakkı, atma vicdanı. Alır toprak bir gün verdiği canı, ruh Allah'a teslim olacak bir gün demiş. Peki biz bugün bunlardan habersiz gibi birbirimizin üstüne basa basa koşuyoruz. Hadi gelin meselemiz şu olsun. Mesele insanın insana kurt olması değil. Mesele insanın insana yurt olabilmesi. Yurt olabilenlere aşk olsun. Aşk.